Amerika Birleşik Devletleri Başkanı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Arden. Ve başlamak istiyorum ki ülkemiz çok iyi gidiyor. Gördüğünüz gibi her şey oldukça iyi gidiyor. Lütfen oturun. Başlamadan önce bir sözleşme imzaladığımı duyurmak istiyorum. Birkaç dakika önce onurlandıran bildiri, Patrick Henry'nin ünlü konuşmasının 250. yıl dönümü. İkinci Virginia Konvansiyonu'na burada çok bilinen çok ünlü sözleriyle "Bana özgürlük verin ya da ölüm" dedi. Hiç kimse bu ifadeyi duydu mu? Sanırım çoğunuz duymuştur. Ve az önce kritik minerallerin ve nadir toprakların üretimini önemli ölçüde artırmak için bir yürütme emri de imzaladım. Bu ülkede büyük bir şey ve bildiğiniz gibi dünyada nadir toprakları ve mineralleri açığa çıkarmak için çeşitli yerlerde anlaşmalar imzalıyoruz. Ama özellikle Ukrayna konusunda Ukrayna ve Rusya ile ilgili olarak çok iyi gidiyoruz. Ve yaptığımız şeylerden biri çok yakında bir anlaşma imzalamak. Nadir topraklar açısından Ukrayna ile ilgili olarak bu toprakların büyük bir değeri var ve bunu takdir ediyoruz. Ve dün bildiğiniz gibi Başkan Putin ve Başkan Zelenski ile konuştuk ve bunun sona ermesini çok isteriz. Ve bu konuda oldukça iyi gittiğimizi düşünüyorum. Umarım her hafta binlerce insanın ölümünü önleyebiliriz. Tam olarak bu, ölüyorlar. Bu kadar gereksiz yere ve bunun üstesinden geleceğimize inanıyorum. Ne olacağını göreceğiz. Ama bunun üstesinden geleceğimize inanıyorum. Bugün 45 yıl süren bir sürecin ardından çok tarihi bir adım atıyoruz. Birazdan Federal Eğitim Bakanlığı'nı bir daha asla geri dönmemek üzere ortadan kaldırmak için bir yürütme emri imzalayacağım.
Ve bu garip geliyor, değil mi? Eğitim Bakanlığı'nı ortadan kaldıracağız. Ve herkes bunun doğru olduğunu biliyor. Ve demokratlar bunun doğru olduğunu biliyor. Ve umarım bunun için oy verecekler çünkü nihayetinde bu onların önüne gelebilir. Ama herkes bunun doğru olduğunu biliyor. Ve çocuklarımızı eğitmemiz gerekiyor. İyi gitmiyoruz. Bu ülkedeki eğitim dünyasıyla ve uzun zamandır bunu yapmadık. Ve bugün olağanüstü bir insan olduğu için seçtiğim kadınla birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ve umarım o bizim son eğitim bakanımız olacak. Linda McMahon, Linda, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu başka bir ilginç ifade. Bunlar çok ilginç bir başlangıç, değil mi? Ama bu doğru. Ve biz insanlar bunun ne kadar popüler olduğunu görmek gerçekten harika. İnsanlara bugün bunu yaptığımı söylüyorum. Ve diyorlar ki oh, bu da oldu, zamanı geldi. Herkes bunu söylüyor. Cumhuriyetçiler ve demokratlar bunu söylediler. Hepimiz bunu söylüyoruz. Ayrıca bizimle birlikte harika insanlar da var. Greg Abbott. Greg, çok teşekkür ederim. Valiler Ron DeSantis. Çok teşekkür ederim Ron. Mike Brad. Zaferin için tebrikler Mike. Bu büyük bir başarıydı. Mike DeWine. Çok teşekkür ederim Mike. Jeff Landry. Jeff, çok teşekkür ederim Jeff. Bill Lee, teşekkür ederim. Valiler, evet tüm valiler. Brad daha küçük. Brad, çok teşekkür ederim. Neredesin Brad? Merhaba Brad. Jim Paylan, çok teşekkür ederim Jim. Ve Kim Reynolds. Bunlar eğitimle çok ilgilenen insanlar. Ve orada arkadaşım Dan Patrick'i de görüyorum. Ayrıca temsilciler Tim Walberg ile de birlikteyiz. Ve Virginia Fox, Rick Allen, Michael Ruley ve yine Dan Patrick. Çok teşekkür ederim Dan. Sen bizim için harika bir dost oldun. Ve eyalet başsavcıları Ken Paxton. Ken, seni orada görüyorum. Andrew Bailey. Andrew, ne harika bir iş çıkardın Andrew. İyi davalarınız var. Harika bir iş çıkardın. Çok teşekkür ederim. Ve Moms for Liberty'nin kurucu ortağı Tiffany Adalet, çok çalışkan biri. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Tiffany. Başkan Carter 1979'da Eğitim Federasyonu Bakanlığı'nı kurduğunda bu kendi kabinesinin üyeleri, Amerikan Öğretmenler Federasyonu, New York Times Editorial Kurulu ve ünlü Demokrat Senatör Daniel Patrick Moynihan tarafından karşılandı.
Tarih onları haklı çıkardı. Kesinlikle doğru. 45 yılın ardından Amerika Birleşik Devletleri eğitim için diğer tüm ülkelerden çok daha fazla para harcıyor ve öğrenci başına harcanan miktar da diğer ülkelerden çok daha fazla. Ve bu durum hiç de yakın değil. Ama yine de başarı açısından listenin en altında yer alıyoruz. Bu harika bir istatistik. İstemeyeceğiniz iki istatistik bunlar. Öğrenci başına en fazla harcama mı? Listenin en altında yer alıyorsunuz. Buradayız beğenseniz de ve uzun zamandır oradayız. 8. sınıf öğrencilerinin %70'i okumada yetersiz ya da matematikte %70. 4. sınıf öğrencilerinin %40'ı temel okuma becerilerine bile sahip değil, o okuyamıyor. Kamu ilkokul ve ortaokulundaki öğrenciler bakanlık açıldığında olduğundan çok daha kötü okuma puanları alıyorlar. Baltimore'da liselerin %40'ında temel matematik yapabilen hiç öğrenci yok. Hatta en basit matematik bile değil. Dedim ki bana temel tanımını ver ve onlar birkaç sayıyı toplamak gibi şeylerden bahsediyorlar. Bu nefes kesici başarısızlıklara rağmen bakanlığın isteğe bağlı bütçesi çok kısa bir süre içinde %600 oranında patladı ve Washington DC'deki binalarda bürokratlar istihdam ediyor. Eski bir emlakçı olarak size şunu söyleyebilirim. Washington sokaklarında dolaşırken Eğitim Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı yazıyor. Dedim ki o binaları nasıl dolduruyorsunuz? Yıllar içinde olanlar gerçekten çılgınca. Bu federal çalışanlara iki cömert tazminat seçeneği sunduktan sonra bunu bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Gerçekten çok cömertti ve iyi insanlardı ama gerçekten çok cömertti. Benim yönetimim bir personel azaltma süreci başlattı ve biz zaten sayılarda kesinti yapıyoruz. Bunu bu kadar başarılı bir şekilde yapabilmemiz birçok kişi için gerçekten şaşırtıcıydı. Ve bürokrat sayısını yarıya indirdik, %50. Göreve başladılar böyle. Bugün aldığım bu eylemle uzun zamandır çalıştığımız birkaç demokrat ve diğerleri var. Bazı cumhuriyetçiler de var ama çok fazla değil, bunu dürüstçe söylemeliyim. Ancak departmanın yararlı işlevleri onların sorumluluğunda. Pell hibeleri, Title I fonları, engelli ve özel ihtiyaçları olan çocuklar için kaynaklar korunacak. Korunacak. Tamamen korunacak. Hepsi böyle olacak. Eğer Pell hibelerine bakarsanız bu çok iyi bir program olması bekleniyor. Title I fonları ve özel engelli çocuklar ile özel ihtiyaçları olan çocuklar için kaynaklar tamamen korunacaklar ve onlara çok iyi bakacak. Çeşitli diğer ajanslara ve departmanlara yeniden dağıtılacaklar. Bu Linda için çok önemli biliyorum ve hepimiz için çok önemli.
Ama bu temel gereksinimlerin ötesinde benim yönetimim departmanı kapatmak için tüm yasal adımları atacak. Onu kapatacağız ve mümkün olan en kısa sürede kapatacağız. Bize hiçbir faydası yok. Öğrencilerimizi burada bulunan bazı valilerin bu durumdan çok mutlu olduğu eyaletlere geri döndürmek istiyoruz. Eğitimin onlara eyaletlere geri dönmesini istiyorlar ve bu konuda harika bir iş çıkaracaklar. Biliyorsunuz eğer, bakın Danimarka, Norveç, İsveç, onlara çok kredi vermem gerektiğini söylemeliyim. Çin'in ilk 10'u. Bu yüzden artık büyüklüğün eğitimi imkansız hale getirdiğini söyleyemeyiz çünkü Çin çok büyük. Ama eğitimde çok iyi iş çıkaran ülkeler var. Ve gerçekten inanıyorum ki burada bugün bulunan bazı valiler gibi çok iyi yönetilen eyaletlerden büyük bir eyalet olan Texas dahil ama çok iyi yönetilen eyaletler eğitimi bu şekilde sürdürecekler. Bu Norveç, Danimarka, İsveç ve eğitimde çok iyi olan o üst düzey ülkeler, Finlandiya gibi ülkeler kadar iyi olacak. Bence onlar da aynı şekilde başarılı olacaklar. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz valim? Katılıyor musun? Bence öyle. Ron, katılıyor musun? Bence öyle. Florida, Iowa. Aynen öyle. Gerçekten onların da herhangi biri kadar iyi olacağına inanıyorum. Ve sonra bazı geri kalanlar olacak. Onlarla birlikte çalışacağız. Ve şu anda geri kalanların kimler olacağını hepimiz size söyleyebiliriz muhtemelen. Ama buna girmeyelim. Ama onlarla çalışacağız ve onları geliştireceğiz. İyi bir iş çıkaracaklar. Bence iyi bir iş çıkaracaklar ve eyaletin farklı bölgelerine gidecekler. Örneğin New York'ta bir Manhattan, bir Suffolk County, bir Nassau County ve bir Westchester County olacak. 4, 5 ya da 6 tane yapacaksınız. Yukarı New York'ta o ilçelerin çok iyi olacağını düşünüyorum. Ve bence nihayetinde Manhattan çok iyi olmalı. Ama bunu bölümlere ayıracağız ve bence gerçekten gerçekten iyi olacak. Ve muhtemelen en zor olanlar olacaklar ama bence gerçekten iyi bir iş çıkarma şansları var. Ama eğitimi ait olduğu yere, yani eyaletlere çok basit bir şekilde geri döndüreceğiz. Ve bu çok popüler bir şey ama çok daha önemlisi bu mantıklı bir şey. Ve bu işe yarayacak. Kesinlikle bu işe yarayacak. Ve size şunu söyleyebilirim. Eyaletle ilgili valilerle ve diğerleriyle olan görüşmelerimden bunun ne kadar istediklerini biliyorum. Çocuklarını geri almak ve gerçekten çocuklarına bireysel olarak öğretmek istiyorlar. Muhtemelen maliyet yarı fiyatına düşecek ve eğitim belki de çok, çok daha iyi olacak. Bunu dört gözle bekliyoruz. Sadece küçük bir kişisel açıklama yapmak istiyorum. Öğretmenler benim için bu ülkedeki en önemli insanlardan biridir ve öğretmenlerimize sahip çıkacağız. Ve onların sendikada olup olmaması umurumda değil. Bu önemli değil.
Ama öğretmenlerimize sahip çıkacağız. Ve inanıyorum ki eyaletler aslında daha iyi bir şekilde alacaklar. Onlara özen göstermek, şu anda bakıldıklarından daha iyi bir şekilde bakılacaklar. Her türlü sistemi, hatta liyakat sistemlerini uygulayacaklar. O harika öğretmenler belki biraz daha iyi ödüllendirilecek ya da belki de olması gereken bu ama bu kararı eyaletler verecek. Ama biz öğretmenlerimizi çocuklarımızla birlikte sevecek ve değer vereceğiz ve onlar ebeveynlerle birlikte çalışacaklar, herkesle işbirliği yapacaklar. Ve bunu izlemek harika bir şey olacak ve gerçekten özel bir şey olacak. Linda, çok önemli bir şeyin başındasın ve hayatın boyunca yaptığın gibi harika bir iş çıkaracaksın. Bütün hayatın boyunca seni izlediğimi biliyorum. Seni uzun zamandır izliyorum. Başarıdan başka bir şey yaşamadı. Yani seni burada görmek harika ve umarım çok uzun süre burada kalmazsın ama senin için başka bir şey bulacağız Linda. Tamam mı? Bu en çok değer verdiğimiz grubumuzla ilgili konuşmamızı sonlandıracak insanlar ve bunlar bizim çocuklarımız. Çocuklarımızın iyi bir eğitim almasını istiyoruz. Onların okula gitmeyi sevmelerini istiyoruz. Bunun örnekleri var. O güzel, parlak gözlü yüzlere bakın. Onlar o kadar zeki. Onlar o kadar zeki. Ve bununla birlikte aşağı ineceğim ve çok önemli bir belge imzalayacağız ve yola çıkacağız. İnsanlar bunu çok çok uzun yıllardır, birçok on yıldır yapmak istediler. Ve bilmiyorum, hiçbir başkan bunu yapmaya fırsat bulamadı ama ben bunu yapmaya fırsat buluyorum. Çok teşekkür ederim. Bunu çıkar. Bir tane vardı. Çok şanslıydım. Başka bir belge imzaladım ve bu belgenin ülke için çok iyi olduğunu gördüm. Ve dedim ki aynı kalemi kullanalım. Bilmiyorum. Kimse batıl inançlı mı? Ron, batıl inançlı mısın? Aynı kalemi kullanalım. Tamam.
Aşağı inebilir misin? Buraya gelebilir misin? Buraya gelebilir misin? Buraya gelebilir misin? Sadece şunu söylemek için yukarı gelin.
Çok önemli. Burada büyük bir etken var. Çok teşekkürler. Teşekkürler herkese. Çok iyi şans. Görüşürüz.